Hi again, pages 76 and 77, 76 ve 77. Speaking, konuşma bölümü. Think about two famous film characters. İki tane ünlü film karakterini düşünün. What do you think about them and their movies? Onların ve filmlerinin hakkında ne düşünüyorsunuz? Explain briefly. Explain, açıklamak, briefly, kısa şekilde. Örnek yazmış. Mesela I like Spider-Man films. Spider-Man is very brave and strong. Brave, cesur. Strong, güçlü. He protects and helps people. I don't like Darla in Finding Nemo because she wants to have Nemo as her pet. Nemo'nu evcil hayvan olarak istiyor. O yüzden Darla'nı sevmiyor. Spider-Man'i seviyor. Cesur ve güçlüdür. İnsanları koruyor. Protects, korumak. Darla'nı sevmiyor çünkü Nemo'nu evcil hayvan yapmak istiyor. Biz de bir tane sevdiğimiz karakteri mesela diyelim. I like Harry Potter because he helps people, because he is brave and strong. I don't like Voldemort because he is a bad wizard. Çünkü o kötü bir büyücüdür, wizard. Reading bölümü. Before you read, look at the poster and answer. Okumadan önce bu postere bakın ve bu soruya cevap verin. What do you know about this film? Alice in Wonderland. Alice Harikalar Diyarında. What's its name? İsmi nedir? Alice in Wonderland. Read the film poster and answer. Posteri okuyun, bu sorulara cevap verin. Where can you buy the film tickets? Biletleri nereden alabilirsiniz? Bu aşağıda filmin bilgilerini yazmış. Buranı biraz büyüteyim ben. Görmüyoruz ki. Ha. Alice in Wonderland. 19-year-old Alice's exciting adventure in Wonderland. Fantastical characters, frightening scenes, love of old friends. Alice in Wonderland is in the Central Cinema. Bu bölge bizim için önemli. Nerede gösteriyorlar bunu? Central Cinema, merkez sinemasında. At 8 o'clock, saat 8 akşam, in the evening. You can buy tickets from the City Mall.
Biletleri City Mall'dan alabilirsiniz. Yukarıda soru sormuştu. Where can you buy the film tickets? Biletleri nereden alabilirsiniz? Cevabı budur. Burada bak. You can buy the tickets from the City Mall. Yazayım ben o cevabı buraya. You can buy the tickets from the City Mall. Evet. Bu da sorunun cevabı. Okay. Da neler var bu sayfada? Aşağıda demiş read the question and say the answers. Tamam. Soru nedir? Where can you see the film? Filmi nerede izleyebilirsiniz? Aşağıda demişti burada bak. Central Cinema. Bunun cevabı olur at the Central Cinema. At the Central Cinema. What is the film about? Film neyin hakkındadır? Alice in Wonderland. Alice and her Adventures. Adventure, macera. Alice and her Adventures. What time is the film? Saat kaçtaydı? At 8 o'clock in the evening. At 8 o'clock in the evening. Evening. At 8 o'clock in the evening. Okay. Let's go to next page. Sayfa 77'ye bakalım.
Speaking. What is on the cinema these days? Bugünler sinemada hangi filmler var? Search and give information about the films. Okay. Times and the cinema. Saatleri ve sinemalar. Şu an bu videonu çektiğim zaman sene 2025'ti. Moana sinemalarda, Moana 2, Moana 2. Hangi sinemada? Mesela İstanbul sinemasında at 9:30, 9.30'da. Exercise 17. What do you think about these characters? Bu karakterlerin hakkında ne düşünüyorsunuz? Look and match the words with the characters. Brave, cesur. Brave, bu brave olabilir değil mi? Buraya yazıyorum brave, cesur. Beautiful, yes, she's beautiful. Aslında buna da beautiful, buna da yazabiliriz. Friendly, arkadaş canlısı. Buraya yazıyorum. Friendly. Ugly, çirkin. Ugly. Bu çirkin. Smart, akıllı. Smart. Funny. She is also funny. She is funny. Funny'ni buna yazıyorum. Komik. Funny. Helpful. She is helpful. Helpful. Honest. Dürüst. She is honest. Honest. Strong. Bu çok güçlüydü değil mi? Strong. And frightening. He is also frightening. Korkutucu. Frightening. Frightening.
Sıfatlara bir kere bakalım tekrar. Brave, cesur. Beautiful, güzel. Friendly, arkadaş canlısı. Ugly, çirkin. Smart, akıllı. Funny, komik. Helpful, yardımsever. Honest, dürüst. Strong, güçlü. Frightening, korkutucu. Çocuklar, ekrana bakmayın lütfen. Ben bunları tekrar size soracağım. Bunların Türkçesini bana deyin. Ekrana bakmadan. Okay? Gözlerinizi kapatın ya ekrana bakmayın. Brave. Brave'in Türkçesi nedir? Cesur. Very good. Yürekli, cesur. Beautiful. Aha. Güzel. Friendly. Bravo. Aferin arkadaş canlısı. Ugly. Hı. Çirkin. Doğru. Smart. Evet, sizin gibi akıllı, zeki. Funny. Mehdi Teacher gibi. Funny. Komik birisi. Helpful. Mehdi Teacher. Yardımsever. Honest. Evet, Mehdi Teacher gibi dürüst. Strong. Ho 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 ho. Güçlü. Frightening. Oha. Korkutucu. Çok güzel. Öğrendik bunları da. Aşağıda speaking bölümünde search the internet about these films. İnterneti araştırın bu filmlere göre. What are they about? Give information and about the characters. Birinci film The Fox and the Child. Çocuk ve Tilki. Hachiko. Bu Hachiko çok üzücü filmdi ya. Ama çok güzel. It's a very beautiful movie. The Fox and the Child also a very beautiful movie. Bu filmler neyin hakkındadılar? Burada yazıyorum. Bak, it's about, çünkü iki filmde çoğuldu. They are, onlar. They are about people and animals. Ay pardon, yanlış yazdım. They are about people and animals.
İnsanlar ve hayvanlar hakkında. Okay. Let's go to next page. Pages 78 and 79. 79 ve 78 ve 79. Exercise 19. Before you listen, answer. What do you know about the film The Good Dinosaurs? Bu Good Dinosaur'ların hakkında ne biliyorsunuz? Ne biliyorum ben? They are very funny. Onlar çok komiktiler. Ah. Listen to Kathy and Rex dialogue. Dinleyin Kathy ve Derek'in konuşmasını and match the names with the characters. Karakterlerin ismini eşleştirin. Zaten kendimiz yapabiliriz sanıyorum. En küçüğünün ismi kimdi? Bu en küçük Arlo. Number 5, Arlo. Arlo'nun sister'ı Libby. Number 6 is Libby. Brother Buck. Number 4 is Buck. Papa is the father, number 1. And Mama is number 2. Okay. They also have a Spot, human friend. Spot da insandı, bunlarla yaşıyor. Number 3. So this is the little one is Arlo. This is Libby. This is Buck. This is Papa. This is Mama. And this is Spot. Let's listen to Kathy and Rex dialogues. Dinleyelim bakalım doğru yazdık mı acaba?
Track 25, page 78. 20. Listen to Kathy and Derek's dialogue and match the names with the characters.
What's your favorite film, Kathy?
The Good Dinosaur. It's an animation film. It's also an adventure and comedy film.
Oh, I don't like comedies. I think they are boring. I like action films and animations. I hate horror films.
I dislike horror films too.
What's the film about?
It's about a child dinosaur and its adventures. Arlo is a small and short dinosaur. He is afraid of everything. But then he becomes a brave dinosaur. He is friendly, helpful, and honest.
What about other characters?
Buck is Arlo's brother. He is big, strong, and funny. Libby is Arlo's sister. She's big, brave, and beautiful.
What about their parents?
Mama is a loving wife and mother. She's smart and hardworking. Papa is strong, brave, and powerful. He's very hardworking. There's also a human in the film. He's Spot. He's wild. He can't speak, but he's very brave and smart.
I think I should watch this film. Let's watch it together.
Okay, good idea.
Evet, isimleri doğru yazmıştık. Metine bakalım ne konuştular bunlar. Bir kere metin okuyalım birlikte. What's your favorite film, Kathy? Tabi bunu biliyorsunuz. Senin favori filmin hangisi Kathy? The Good Dinosaur. Dinozor, dinosaur. It's an animation film. It's also an adventure. Also ayrıca. Adventure, macera. And comedy film. Oh, I don't like comedies. I think they are boring. Boring, sıkıcı. I like action films and animations. I hate horror films. I dislike horror films too. Ben de korku filmlerini sevmiyorum. Dislike, sevmemek. What's the film about? It's about a child dinosaur and its adventure. Arlo is a small and short dinosaur. He is afraid of everything. Afraid, korkmak. Her şeyden korkuyor. Kelime not defterimiz var ya, yeni kelimelerimizi yazıyoruz. Bunları yazın oraya. Afraid, korkmak. Everything, her şey. But then he becomes a brave dinosaur. Becomes olmak. Ama sonra oluyor cesur bir dinozor. Çünkü sonra çok cesur oluyor. He is friendly, helpful and honest. Honest'ı öğrendik. Honest dürüst anlamında. What about other characters? Buck is Arlo's brother. He is big, strong, güçlü and funny. Libby is Arlo's sister. She is big, brave, cesur And beautiful. What about their parents? Parents, aile. Mama is a loving wife, wife eş, and mother. She is smart and hardworking. Hardworking çalışkan. Papa is strong, güçlü, brave, cesur and powerful. Aşırı güçlü. He is very hardworking. There is also a human, human insan, in the film. He is Spot. He is wild, wild, vahşi. He can't speak, but he is very brave and smart. I think I should watch this film. Let's watch it together. Birlikte izleyelim bunu. Okay, good idea. İyi bir fikir. Gençler, bir kere de bu dinleme metinini birlikte dinleyelim. Buradan. Güzelce takip edin. Dinleyin.
Your favorite film, Kathy?
The Good Dinosaur.
Biraz geriye alacağım. Aha.
What's your favorite film, Kathy?
The Good Dinosaur. It's an animation film. It's also an adventure and comedy film.
Oh, I don't like comedies. I think they are boring. I like action films and animations. I hate horror films.
I dislike horror films too.
What's the film about?
It's about a child dinosaur and its adventures. Arlo is a small and short dinosaur. He is afraid of everything. But then he becomes a brave dinosaur. He is friendly, helpful, and honest.
What about other characters?
Buck is Arlo's brother. He is big, strong, and funny. Libby is Arlo's sister. She's big, brave, and beautiful.
What about their parents?
Mama is a loving wife and mother. She's smart and hardworking. Papa is strong, brave, and powerful. He's very hardworking. There's also a human in the film. He's Spot. He's wild. He can't speak, but he's very brave and smart.
I think I should watch this film. Let's watch it together.
Okay, good idea.
Good idea. Okay, let's go back to the book. Kitabımıza bakalım. Exercise 21. Listen to part 20 again. Buranı tekrar dinleyin. Read and write true or false. Doğru ve yanlış. Zaten metini de okuduk. Doğru yanlışı yazabiliriz. Drake thinks comedies are boring. Drake düşünüyor komedi filmler sıkıcıdır. True, doğru söyledi. Bence komedi filmler sıkıcı oluyorlar. Kathy likes horror films. Kathy korku filmi seviyor muydu?
Bakacağım tekrar metine. Burası da bak. I dislike horror films. Ben sevmiyorum. O yüzden o soru, kitapta sorduğu soru yanlıştı. Burada da I think they are boring. Bunu doğru yapmışız. Kathy'nin de false yapacağız. Bakalım. Kathy likes horror films. Korku filmlerini seviyor. Hayır. Sevmiyor. Dislike ediyor onları. Buck is small and boring. Buck is big and brave. Bu Buck. Buck Arlo'ya çok yardım ediyor. Büyük abisi de. He is big and strong. So this is also false. Bu da yanlış. Libby is big and beautiful. That's true. Okay. Mama and Papa are very hardworking. That's true. Doğru. They are hardworking. Kontrol ediyorum. Drake thinks comedies are boring. True. Kathy likes horror films. False. Buck is small and boring. False. Libby is big and beautiful. True. Mama and Papa are very hardworking. That's true. Doğru. Let's go to page 79, Reading and Speaking. Okuma ve konuşma bölümü. Look at the pictures from the film The Jungle Book. Orman kitabı. Ask and answer questions about the film, the characters, your likes and dislikes. Use the keywords. The Jungle Book is adventure, family film, fantasy. Mowgli is brave. Ben bu filmi izlememişim. Karakterlerini bilmiyorum. Sizler daha iyi biliyorsunuz gençler. Mowgli. İsmini de bilmiyorum ya. Brave, cesur, friendly, helpful, honest. Bagheera. Brave, strong, helpful. Baloo, friendly, funny, helpful. Shere Khan, frightening, korkutucu, wild, strong, bad, evil character, kötü karakter, şeytani karakter. And Raksha, beautiful, loving, helpful.
Ben bu çizgi filmin için izlememişim. Hiçbir şey bilmiyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim size. Aşağıda extra information. Raksha finds a baby in the forest. Raksha ormanda bir çocuk buluyor. Tamam. Calls him Mowgli. She raises Mowgli. Mowgli'ni büyütüyor bu karakter. Baloo, Bagheera and Mowgli are friends. Baloo, Bagheera, they are friends. Bu üçü arkadaş oluyorlar. Sonra they save Mowgli from Shere Khan. Shere Khan'dan onu kurtarıyorlar. Kötü karakterdi. Okay. Bir şey anlatmaya burada yok. Geçelim o bir sayfaya. Son sayfaya geldik. 6. ünite bitiyor zaten. Assignment tekrar: write the new words in your visual dictionary, draw or stick pictures for them, prepare a film poster, work in group and describe your poster to your friend. Bir tane de film burada tanıttırıyor bize. Storks. Storks, Find Your Flock. I don't know these cartoons. I am so sorry. Ben hiç izlememişim bunu. Neyse, self-assessment aşağıda at the end of this unit, bu ünitenin sonunda I can describe character and people. Evet, yapabiliyorum. Brave, cesur, strong, honest, dürüst, funny, frightening, smart. Tabii ki bunları biliyorum. I can listen and understand, express likes and dislike. I like, I dislike, I hate. Evet, bunu da yapabiliyorum. Ask questions. Birazcık yapabiliyorum. Mesela what's your favorite film? Favori filmin hangisi? I can say my opinions. Düşüncelerimi anlatabiliyorum. Evet. I can tell the time. Saati de söyleyebiliyorum. The film is at 8 o'clock. Film saat 8'de. Bu kadar. 6. ünite is finished. For our next video, we will start from unit 7, party time. Party zamanı. Gençler, öğrenmeye devam. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun, mutlu yaşayın. Bir sonraki derste, videoda görüşürüz. Take good care of yourself and goodbye. Goodbye.